İletişimin kanalları değişiyor, yapısı değişiyor, tonu değişiyor. E, toplumdaki genel dinamikler belli ölçülerde değişiyor. Bu taraftan da e, sektörde ciddi bir de dinamizm var. Ve e, medya sektörü de e, talent'ın, yetenekli iş gücünün belki ilk e, üç tercihi arasında görmeye alıştığımız bir endüstride değildi bugüne kadar. Sen nasıl görüyorsun geleceğe yönelik buradaki değişimi, dönüşümü ve bu alanda e, ne tarz bir e, yetenek setinin e, bu yeni nesil özellikle yeteneklerin işine yarayacağını düşünüyorsun?
Şimdi dikkat ediyorum yeni jenerasyona. Aslında o kadar hoşuma gidiyor ki gençlerle çalışmayı onun için seviyorum. Çatır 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 karşı geldiği fikri söylüyor. Özgüven, tavan. Yani bunu da gerçekten kendilerine göre bir saygı için yapıyorlar. Belki on beş yirmi sene önce bana yapsalar ne diyorsun sen kardeşim derdim. Ama şimdi bakıyorum ki ya aslında aradığım bu benim. Çünkü e, ben kendi çok daha genç hani e, dediğim ilk kademe yöneticiliklerde falan filan bir fikrim var ama ya şimdi patron ayıp olur, müdüre ya, ya o düşünemedi de ben mi düşündüm, ben kim oluyorum ki falan gibi böyle ezilmişliklerin içerisinde fikrini söylemeyen e, jenerasyonlardık. Ben bugüne kadar iyi ne yaptıysam gençlerden gelen fikirlerle yaptım. Çünkü yaşlılar zaten hep aynı şeyi deneyip farklı sonuç bulmaya çalışıyorlar. Gençlerin dediklerini yaptığın zaman üç taneden bir tanesi, on taneden bir tanesi de tutsa bence büyük iş yapmış oluyorsun. Dolayısıyla ben teknolojiyi çok takip eden, dünyadaki içerik tarafını takip eden, sosyolojik hareketleri de takip eden bir jenerasyonla çalışmanın mutluluğunu yaşıyorum.